Türkiye'de yerel hizmetlerin perde arkasında neler oluyor hiç düşündünüz mü? Mesela sokağınızın temizliği ya da köy yolunuzun bakımı. Bu kararları kim, nasıl veriyor? Gelin bu konuyu beraber masaya yatıralım. Şimdi ilk başta çok basit bir soru gibi duruyor, değil mi? Ama işte bu soru Türkiye'deki yerel yönetimlerin o biraz karmaşık ama acayip önemli dünyasına açılan bir kapı aslında. Ve inanın cevabı beklediğinizden çok daha ilginç çıkacak. Bu sorunun cevabını bulmak için yol haritamız da hazır. Beş basit adımda ilerleyeceğiz. Yerel yönetim nedir? Kimler var bu yapıda? Görevleri nasıl paylaşıyorlar? Ve en önemlisi, bütün bunlar bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Hepsine bakacağız. Haydi başlayalım o zaman. İlk olarak temelleri sağlam atalım. Yerel yönetim dediğimizde aslında sahada iki ana oyuncudan bahsediyoruz. Gelin önce onları bir tanıyalım ve aralarındaki en temel fark neymiş onu anlayalım. Şimdi bakın, karşımızda aslında farklı sahalarda top koşturan iki takım var. Bir yanda belediye, diğer yanda il özel idaresi. Belediye adından da anlaşıldığı gibi daha çok şehir merkezinin, yani bizim yaşadığımız yerin yöneticisi gibi. Ama il özel idaresi, onun oyun alanı çok daha geniş. Yani kırsal alanlar dahil bütün ilin genelinden sorumlu. Peki kanunlar bu iki yapı arasındaki çizgiyi tam olarak nasıl çiziyor? Gelin şimdi bu kurumların resmi kimlik kartlarına, yani yasal tanımlarına şöyle bir yakından bakalım. Belediyenin tanımına baktığımızda olay aslında şu. Bir şehrin ya da beldenin yerel ihtiyaçları için kurulmuş bir yapı. Ama burada kilit, hatta sihirli kelimeler, idari ve mali özerklik. Peki bu ne demek? Yani diyor ki, benim kendi bütçem var, kendi paramı yönetirim ve her küçük karar için Ankara'nın kapısını çalmak zorunda değilim. İşte bu onlara bir hareket serbestliği sağlıyor. İl Özel İdaresi'nin tanımı neredeyse kelimesi kelimesine aynı ama tek bir kritik farkla. Odağında belde değil, tüm il var. Yani şöyle düşünün, belediye bir evin içini düzenlerken il özel idaresi o evin de içinde bulunduğu tüm mahalleyi, hatta komşu köyleri de hesaba katıyor. İşte asıl fark bu yetki alanının genişliğinde yatıyor. Peki bu yapıların direksiyonunda kimler oturuyor? Gelin şimdi liderlere ve karar mekanizmalarına, yani bu kurumların deyim yerindeyse beynine ve kaslarına bakalım. İşte burası gerçekten çok ilginç. Baktığınızda yapılar neredeyse aynı. Bir lider var, bir meclis var, bir de yürütme organı olan encümen var. Ama en temel, en kritik fark liderlikte. Belediye başkanını kim seçiyor? Doğrudan biz seçiyoruz, sandıkta oy vererek. Peki valiyi? Vali, merkezi hükümet tarafından atanıyor. E bu ne demek? Biri doğrudan kendisini seçen halka karşı sorumlu hissediyor, diğeri ise devleti temsil ediyor. Bu küçücük fark aslında yönetim anlayışını ve öncelikleri kökünden değiştiriyor. Liderleri ve yapıları anladığımıza göre şimdi gelelim en can alıcı soruya. Hangi kurum tam olarak hangi işten sorumlu? Yani bir derdimiz olduğunda hangi kapıyı çalmamız gerekiyor?
İşte bu durum, yetki alanlarındaki o temel farkı harika bir şekilde özetliyor. Bunu zihninizde şöyle canlandırın. İç içe geçmiş iki daire var. Ortadaki küçük daire şehir merkezi, yani belediyenin alanı. Onu da kapsayan büyük daire ise bütün il. İşte o da il özel idaresinin alanı. Yani belediye sabah çöpünüzü alan, parkta oturduğunuz bankı oraya koyan, musluğunuzdan akan suyu getiren kurum. Gündelik şehir hayatınıza doğrudan dokunuyor. İl özel idaresi ise daha geniş bir perspektiften bakıyor. Köy yolları, tarım hizmetleri ve en önemlisi belediye sınırlarının bittiği yerde başlayan o kritik altyapı hizmetleri. İşte bunlar ondan soruluyor. Peki, şimdi bütün bu teorik bilgileri bir araya getirelim ve günlük hayatımızda bunun ne anlama geldiğine bakalım. Neden bu ayrım bu kadar önemli? Bu görevlerin kanunla böyle ayrılması pratikte kendini nasıl gösteriyor? Yani hangi hizmet için kime başvurmanız gerektiğini biliyor musunuz? İşte bütün anlattıklarımız burada bir araya geliyor ve resim netleşiyor. Şehirdeki otobüs saatleri için kime gideceğiz? Belediyeye. Peki köy okulunun çatısı akıyorsa o zaman adres İl Özel İdaresi. Mahallemize yeni bir park mı istiyoruz? Belediye. Ama köye içme suyu getirilmesi lazımsa o iş İl Özel İdaresi'nde. Yani kısacası neye ihtiyacınız olduğu ve nerede yaşadığınız çalmanız gereken kapıyı belirliyor. Bu kadar basit aslında. Eğer bu anlattıklarımızdan aklınızda tek bir şey kalacaksa o da şu olmalı. Belediye şehre, yani içeri doğru bakar, il özel idaresi ise ilin geneline, yani dışarı doğru bakar. Bu iç dış ayrımı sistemin temel mantığını oluşturuyor. Tüm bu yapıları ve görev dağılımlarını anladık. Peki bu sistem hem şehirde yaşayan milyonlarca insana hem de kırsaldaki vatandaşlarımıza hizmet götürmek için gerçekten en verimli, en etkili yöntem mi? İşte bu soru sistemin geleceği üzerine hepimizin düşünmesi için önemli bir başlangıç noktası.